Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü işlemimiz nasip açma işlemidir. Bu işlemi sizin için uyguladığımızda nasibiniz açılacaktır. Ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, yıldızımız düşükse yıldızımızı yükseltmek için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlemle yıldız hakkımızı yükseltip ailevi haklarımızı yerine getirebiliriz. Ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.